Değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Malumlarınız olduğu üzere ve kamuoyunun da yakından takip ettiği gibi dün itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı tarafından seçimlerin yenilenmesine dair karar imzalandı ve bu kararın resmi gazetede yayınlanmasından sonra da Yüksek Seçim Kurulu toplantısını yaptı. Parlamento seçimlerinin ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılması, yapılacağı ilan edildi. Şayet Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalırsa ikinci turun da yirmi sekiz Mayıs günü yapılacağı resmiyet kazandı. Seçim sürecinin öncelikle milletimize ve memleketimize hayırlı olmasını, bu kararların hayırlı olmasını ve seçim süreci, sürecinin kazasız belasız sulh ve huzur içerisinde, barış içerisinde tamamlanmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Seçim tarihinin netleşmesinden sonra siyasi trafik de hızlandı. Siyasi partiler arasındaki görüşmeler bir hız kazandı. Dün de basınla paylaştığımız gibi biz de bugün bu sabah başkanlık divanımızı topladık. Gelinen aşamada nasıl bir tavır takınacağımız konusunda arkadaşlarımızla bir karara vardık. Bu kararı siz değerli basın mensupları aracılığıyla kamuoyuyla paylaşacağız. Ama müsaadeniz olursa biliyorsunuz bir de şu son bir hafta on gün içerisinde seçim gündeminin yeniden ısınmaya başlamasından önce çok yoğun bir şekilde hatta sadece depremi konuşuyordu. Biliyorsunuz memleketimizde Kahramanmaraş merkezli peş peşe iki deprem meydana geldi. altı Şubat tarihinde meydana gelen bu depremlerden sonra haftalarca gündemimiz deprem oldu. Ve ilk günden itibaren bizler de HÜDAPAR olarak Genel Merkez Teşkilatımız, Genel Başkan Yardımcılarımız, G İ K üyelerimiz, il ve ilçe teşkilatlarımızla birlikte hep sahada olduk. Ve bundan sonra da depremi gündemimizde tutmaya, yaralar tamamıyla sarılıncaya kadar, memleket normale dönünceye kadar inşallah biz bu ziyaretlerimizi sürdürmeye ve oradaki kardeşlerimizin yaralarına merhem olma çabalarımızı sürdürmeye azimliyiz inşallah. Deprem meydana geldikten sonra ve peş peşe iki deprem e, sonrası asrın afeti şeklinde bir nitelendirme yapıldı.
Depremden etkilenen yıkım ve can kayıplarının yaşandığı bütün illerimizi bizzat ben ziyaret ettim. Genel Başkan Yardımcılarımız başkanlığında on iki ayrı ekiple sürekli sahada olduk. Bugün itibariyle de halen bazı arkadaşlarımız yine deprem bölgesindeki çalışmalarını sürdürüyorlar. Ben seçim gündeminin, siyaset gündeminin bu kadar ısındığı bu dönemde, bugünlerde bütün kamuoyuna, bütün siyasi partilere ve bütün basın kurumlarına, bütün sivil toplum kuruluşlarına burada huzurlarınızda sizin aracılığınızla bir çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen depremzede kardeşlerimizi unutmayalım. Onların bize ihtiyacı var. Onların ihtiyaçları devam ediyor. Onların yaraları henüz sarılmadı ve yaraları tam anlamıyla sarılıncaya kadar da yardımlarımız sürmeli. Deprem bizim birinci öncelikli gündemimiz olmaya devam etmelidir. Ben bu vesileyle deprem felaketinde can veren, vefat eden bütün kardeşlerimizi bir kez daha rahmetle anıyorum. Allah cümlesine rahmetiyle muamelede bulunsun. Yaralılara şifalar diliyorum. Geride kalanlara sabrı cemil niyaz ediyorum. Ve Rabbim bizlere de bu yaraları bir an önce sarma noktasında güç, kuvvet ve gayret versin inşallah. Biz depremden etkilenen il ve ilçelerimizi, hatta köylerimizi ziyaret ederken sahada kardeşliğin, dayanışmanın, fedakarlığın ve diğergamlığın çok güzel örneklerini bizzat müşahede ettik. Bunların hayatın normale dönüş anına kadar devam etmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Bu seçimin etkileri belki uzunca bir süre devam edecek. Bu yaraların sarılması belki ayları, hatta yılları alacak. Sahada benim edindiğim izlenim ve yine sahada daha önce basın aracılığıyla yapmış olduğum çağrılar vardı. Müsaadenizle ben onları bir kez daha burada ben tekrarlamak istiyorum. Depremin ilk günlerinde çok yoğun bir şekilde yardımlar aktı bölgeye. İlk anlarda özellikle gıda ve giyim yardımı konusunda belki ihtiyaçtan fazlası aktı bölgeye. Öyle ki bir kısım yetkililer yeter artık, buraya daha fazla yardım göndermenize gerek yok dediler. Fakat bizim sahadaki tespitimiz şu, evet şu anda belki gıda maddesi itibariyle çok ciddi bir sıkıntı yaşanmıyor olabilir. Ama orada halen kendi yemeğini pişiremeyen, Bu nedenle de bazı hayır kurumlarının ve bazı resmi kurumların kurmuş oldukları aş evlerinin dağıttığı hazır sıcak yemeklerle karnını doyuran birçok vatandaşımız var. Bu aş evlerinde yemekleri pişirip dağıtanlar malzeme konusunda sıkıntı çekmeye başlamışlardı. O yüzden biz de şöyle bir çağrıda bulunduk. Dedik ki lütfen oraya yardım gönderenler ilk andaki heyecan kaybolduktan sonra da yardımları göndermeye devam etsinler. Gönderilen yardımlar zamana yayılmak suretiyle peyderpey devam etsin. Değerli basın mensupları, biraz önce söylediğim gibi bu sabah bizim başkanlık divanı toplantımız vardı. Bu toplantımızın iki başlığı vardı. Birisi deprem bölgesindeki çalışmalarımız. Kısaca deprem başlığı. Bir diğeri de on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak olan seçimler. Bu seçimlerle alakalı biliyorsunuz daha önce de bazı açıklamalarda bulunmuştuk. Mesela iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı çıkarmayacağımızı kamuoyuyla paylaşmıştık. Ve bu konudaki atacağımız adımları da, tavrımızı da seçim tarihi kesinleştikten ve adaylar belirlendikten sonra açıklayacağımızı söylemiştik. Bugün toplantıda arkadaşlarımızla bu konuyu konuştuk ve bir karara vardık. Başkanlık Divanı toplantısında daha önce yetkili kurullarımızla, hatta il ve ilçe teşkilatlarımızla da yapmış olduğumuz istişarelerin neticesiyle de uyumlu olarak iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı aldık. Bu kararın milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Parlamento seçimleriyle ilgili de görüşmelerimiz devam ediyor. Şimdilik konuyla ilgili yapacağımız açıklama bu kadar. Konuyla ilgili sorularınız varsa cevaplandıralım inşallah.
Yani hûn ê beşdarî îtîfaqa û hevpeymana Cumhur dibin yan hûn piştgiriya Serokkomar dikin?
Hali hazır biryara me ev e ku em di hilbijartina Serokkomariyê de em ê piştgiriyê bidin Birêz Recep Tayyip Erdoğan. Daxilbûna Tifaqa Cumhur li ser hê guftûgoyê me, hê danûstandinê me, hê hevdîtinê me berdewam in. Roja Duşemê heyetek wê ji AK Partî were navenda me Ankara wê ziyaret bike, navenda me giştî. Piştî eger biryarek derkeve em wê jî par bikin. Buyurun.
Yani
Cumhur İttifakı'na dün Yeniden Refah Partisi e, katılma e, yönünde bir gelişme oldu. Yalnız Yeniden Refah Partisi'nin bir takım şartları, katılım şartları öne sürdüler. Şöyle ki L G B T derneklerinin kapatılması, tarıma ve çiftçilere destek verilmesi, altmış iki seksen dört sayılı yasanın kaldırılması, süresiz nafakanın kalkması, ahlak ve maneviyat öncelikli eğitim sistemi inşa edilmesi gibi şartlarının olduklarını beyan etmişler. Siz de bu ittifaka katılırken e, parti olarak şartlarınız var mı?
Şimdi bahsettiğiniz e, talepler şart olarak mı ileri sürülüyor? Bunlar olmazsa ya da bu konuda söz verilmezse biz yokuz anlamında mıdır? <clears throat> Yoksa bunlar bir talep midir? Doğrusu ben onu bilmiyorum. Bu açıklamayı ben bizzat dinlemediğim için o konuda bir yorum yapamam. Böyle bir şansım yok. Fakat elbette siyaset bir anlamda bir uzlaşıdır ve sorunlara ortak çözümler bulma sanatıdır. Bizim bir tane şartımız vardı. Biz dedik ki biz herhangi bir ittifak içerisinde yer aldığımızda biz başkalaşmayacağız. Biz kendi duruşumuzdan, kendi kimliğimizden, kendi programımızdan sapmayacağız. Elbette eğer partilerin programları bütün olarak birbirinin aynısı olsaydı o zaman farklı partiler şeklinde teşkilatlanmazlardı. Belki bir çatı altında toplanırlardı. Doğaldır ki aynı ittifak içerisinde yer alan partilerin programlarında ya da taleplerinde, önceliklerinde bazı farklılıklar olabilir. Biraz önce bahsettiğiniz o taleplerin çoğu bizim de talebimiz. Biz de İstanbul Sözleşmesi'nin ailenin köküne kibrit suyu döktüğünü, altı bin iki yüz seksen dört yasanın, sayılı yasanın ismi her ne kadar aileyi koruma kanunu ve kadına yönelik şiddeti önleme ile ilgili olsa da aslında bu kanunun aileye zarar verdiğini ve şiddeti de önlemediğini daha önce defalarca kamuoyunda, basında da paylaştık. Bu konudaki görüşlerimiz sır değil. Eğitim sistemiyle ilgili de bizim de şikayetlerimiz var. Fakat biz bunları bugün herhangi bir ittifaka veya birlikte yürüyeceğimiz herhangi bir partiye bunlar bizim şartımızdır, bunları kabul ederseniz birlikte yürüyebiliriz dersek bu çok gerçekçi bir e, tutum olmaz diye düşünüyoruz. Fakat bu taleplerimiz vardır. Ve biz kendi programımızdaki taleplerimizin gerçekleşmesi için de eğer ittifak gerçekleşirse elbette bunların gerçekleşmesi için de bir çaba içerisinde olacağız ve bu sorunların takipçisi olacağız. Fakat hiç kimse memleketin hiçbir sorunu tek başına kendi düşünceleri doğrultusunda e, çözülmesini bu topluma dayatmaz. Dayatamaz. Diğer siyasi partilere de dayatamaz. Ama bir uzlaşma zemini aranır. Evet, o talepler bize de makul taleplerdir. E, hükümetin bunları karşılaması yönünde bizim de talebimiz olur. Ben teşekkür ederim. Buyurun.
Başkan, ev daxwaza ku hûn ê Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan palpiştiya wî bikin. Ev daxwaz ji AK Partî hat yan we ji cem xwe hûn vî biryarê didin lewra we got em hê tev li Îttifaqa Cumhur nebûne.
Belê.
Ev du tiştê ji hev cudatir in. Çünkü em zanin yek ji şirîkê Îttifaqa Cumhur M H P. Nêrîna M H P li Hüdaparê çawa ye, danûstandinên we li gel wan çê bûne, çê nebûne, vî derbarê de giştî hûn ê çi bêjin? Yek jî we berê gotibû li ser pirsa Kurd taybet dema ku em herin ser masayekî hin daxwazên me hebûn. We daxwazekî û bi vî rengî ji AK Partiyê yan jî ji Îttifaqa Cumhur kiriye yan ez?
Ev daxwaz hikûmet kî dibe bila be, ev daxwazê me wê berdewam be.
Çi nêzî?
Ev tiştê got te got yani bername me de çi hebe? Pirsa te yekem yani ev daxwaz ji taraf birêz Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan'a daxwaza piştgirî ji me kir, yani palpiştî ji me xwest. Me jî got em ê di nav xwe de em ê nîqaş bikin, em ê biryarekî bidin, wexta me biryar jî da em ê vî parve bikin. Îro em em gihaştin wê biryarê. Em hê daxilî Tifaqa Cumhur nebûne. Vê car dê dibêjim. Lê danûstandinê me bi AK Partiyê re berdewam in. Ew partiyê din ku di nav Tifaqa Cumhur de cî digirin, di vê mijarê de danûstandinê me yan jî em bêjin guftûgoyên me çê nebûne. Baş. Başka var mı arkadaşlar?
Hûn ê wekî partî bikevin,
Rehber Muhammed Haydar Aydemir. Ee, Sayın Genel Başkan e, biraz önce ittifak görüşmeleriyle ilgili çalışmaların devam ettiğini ifade ettiniz. Yeniden Sayın Erdoğan'la bir araya gelmek gibi bir durum var mı?
Mümkündür. Ee, yani daha e, önceki dönemlerde de açıkladık. Genel Başkan Yardımcıları düzeyinde görüşmeler var. O görüşmeler devam ediyor. Ee, bu hafta başında e, AK Parti'nin e, Genel Başkan Vekili ile muhtemelen seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı bizim genel merkezimizi ziyaret edecektir. Görüşmelerimiz sürüyor. Ee, böyle bir noktaya ulaşırsa, yani e, seçimlerde birlikte hareket etme e, noktasına ulaşılır ve bu netleşirse detaylarda bazı görüşmeler devam ediyor. Bunu da kamuoyuyla paylaşırız. Bu mümkündür, olabilir ama an itibariyle şu anda onu söylemek için erkendir. Evet.
Wekî partî hûn ê beşdarî hilbijartinên parlamentoyê bibin, di hemû bajaran dê namzetên we hebin, kandîdê we hebin.
E, he, e, yani müzakere ama bi AK Parti ile devam dike. Hatta encam nede di mijarê ez tişkî nebêjim. Baş. Başka var mı arkadaşlar? Buyurun.
Başkanım, Hürriyetten Hamdi Fırat'ın yazmış olduğu soru. Ee, AK Parti kadrosundan e, Hüdapar'a kontenjan verileceğine dair vermesiyle ilgili bir e, yazı yazmıştı. Bununla ilgili AK Parti'de bir görüşmeniz oldu mu? Böyle bir e, durum konuşuldu mu? Var mı bu durum yani özellikle?
Dediğim gibi arkadaşlar, görüşmelerimiz devam ediyor. Henüz bir sonuca ulaşmadı. Kesinleşen bir sonuç olursa onu kamuoyuyla paylaşırız. Biz gizli kapaklı işler yapmıyoruz. Ee, biz ziyaretimizden hemen sonra da biz basında bunu paylaştık. Ee, böyle bir davetin geldiğini söyledik. Bu davet sadece Cumhurbaşkanlığı seçiminde destek daveti değildi. Cumhur İttifakı'na katılmamız yönünde de bir davetti. Bunu değerlendiriyoruz. Bu mümkündür ama görüşmelerimiz devam ediyor dediğim gibi. Parlamento seçimlerine de birlikte katılma konusunda bir talep var ve biz bu talebi de değerlendiriyoruz. Ama bunun nasılı, nasıl olacağı konusunda henüz bir sonuca ulaşılmadığı için şu anda bir açıklama yapmıyorum. Ee, bir sonuca ulaşıldığında onu da kamuoyuyla paylaşacağız. Bu nasıl olur? Bu, bu birliktelik olur mu, olmaz mı? Olursa e, HÜDAPAR kendi logosuyla mı girer ya da başka türlü mü olur? Onlar e, şimdinin konusu değil. Şu anda henüz cevap bulmamış konular.
Peki e, ittifakın diğer iki ortağı Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi, e, Milliyetçi İttifakı ve e, sizin de yani sizin partinizin de e, Kürt sorununa dair politikası olsun, işte Kürdistan yönetimine dair bakış açısı e, malumunuz partinizle ayrışıyor. Bu konuda siz, bu konu sizin ittifaka girişiniz ya da girmeyişinizde etki eder mi? Bunu konuştunuz mu kendi aranızda? Velev ki e, girdiniz, bu konularda geri adım atar mısınız ya da M H P'den mi geri adım?
Aslında biraz önce bu sorularınızın cevabını verdim. Yani biz başından beri söylüyoruz. Bizim bir duruşumuz var. Bizim meselelere yaklaşımımız var. Her partinin de kendine göre ayrı bir yaklaşımı, ayrı bir duruşu vardır elbette. Ee, memleketin bütün meselelerine ilişkin e, bizim parti programımızda duruşumuzun ne olduğu yazılıdır. Ee, bunları da böyle üstünü örtecek ya da bulunduğumuz ortama göre değiştirecek değiliz. Ve ilk günden beri söyledik. Biz kendi kimliğimizle, kendi rengimizle, kendi duruşumuzla bir ittifak içerisinde yer alma imkanı olursa bu mümkündür, olabilir demiştik. Bunu aylar öncesinden söylemiştik. Şimdi aynı noktadayız. Aynı şeyi söylüyoruz. Biraz önce de söyledim. İttifak yapan partilerin bütün konularda aynılaşması diye bir şey, bir şart yoktur. Böyle bir gereklilik de yoktur. Hatta bize göre aynı parti içerisinde siyaset yapan insanların da bazı meselelerde farklı düşünmeleri pekala mümkündür. Bu farklılıklar birbirimizi ikna edinceye kadar devam edecek. Birisi diğerini ikna ederse ikna edilen ikna edenin fikrine gidecek. Değilse herkes kendi mecrasında yürümeye devam edecek.
M H P'yi ikna edebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Yani biz kendi fikirlerimizi söyleriz. Onlar da kendi fikirlerini söyler. İkna olup olmayacaklarını onlara sormanız lazım.
Serokê Giştî C H P Kemal Kılıçdaroğlu wekî namzet an Kandîdê Hevpeymana Millet e, hûn kandîdbûna wê çawa dinirxînin?
Ser xêrê be. Buyurun.
E, efendim son sorumuz, e, malum propaganda dönemi de başlayacak. Sayın Cumhurbaşkanı dün e, konuyla ilgili bu e, seçimde deprem nedeniyle seçim müziği kullanmayacaklarını ifade ettiler. Siz de biraz önce deprem bölgesiyle ilgili oradaki acıların unutulmaması gerektiğini ifade ettiniz.
Evet.
Hüdapar nasıl bir propaganda süreci geçirecek? Bununla ilgili yol haritanız nedir?
Ee, bizim de seçim müziği hazırlama çalışmalarımız vardı ama depremden sonra o çalışmalarımızı durdurduk. Seçim müziklerini yapmadık. Ee, belki bunu kamuoyuyla paylaşmadık ama biz de e, insanların henüz yasını yaşamaya fırsat bulamadığı bir dönemde müzikli, çalgılı seçim propagandası yapmak gibi bir düşüncemiz yok. Ee, o konuda e, bence bütün partiler benzer kararlar almalı. Ee, ve özellikle de şu hususa da ben bu vesileyle dikkat çekmiş olayım. Deprem bölgelerinde enkazların üzerinde siyasi propaganda yapılmamalı. Evet. Ee, soru sormayan varsa, e, soru sormayanlardan soru sormak isteyen varsa önce onlara söz verelim. Ondan sonra ikinci kez buyurun. Hayır. Yani altılı masanın e, bazı bileşenleriyle bizim görüşmelerimiz var. E, daha önce görüşüyorduk. E, onlar altılı masaya gittikten sonra da görüşmelerimiz devam etti. Fakat o ittifaka dahil olma noktasında bize herhangi bir teklif gelmedi. Evet.
Hinek behsa erdhejê kir, mexdûrên erdhejê, derketên erdhejê ji qada navdewletî alîkarî ji bo Tirkiye, Herêma Kurdistanê jî rojên ewil heta saetên ewil ew jî hat.
Ben.
Hûn vê yekê çawa dinirxînin, vê ruhê piştgirî û alîkariyê?
Yani biraz e, ji gelek devra nêzî sed devleta ji dûr û nêzîk ji Meksika heta Tayvan heta Vietnam di serî de jî êgo cîran bûn wek Herêma Kurdistana Iraq, wek İran, wek Ermenistan, wek Gürcistan, wek Yunanistan. Ji gelek devlet alîkarî hatin. Mesela ew henek konê ku Herêma Kurdistanê vedan me wan kona ziyaret kir, ew heyeta ku wan kona vedan me wan ziyaret kir. Yani ew alîkarî wan me de jî de jî dît. Em wê çaxê jî me got em car dê em spasiya xwe carkê dijî were pêşkêş dikin. Ev ya hiqûqek biratiyê ye. Wê hiqûqê bi cî anî ji bo wî em car dê spas dikin.
Başkan, pirsekî dawî, Serokê Partiya Zaferê Ümit Özdağ dema ku Navbera we û Tifaqa Cumhur da hevdîtin çêbûn. Got çi ferqiya Hüdaparê ji partiya din ya H D P heye û çawa dibe ku partiyekî wek Hüdaparê tevlî tifaqekî bibe û di siyaseta Tirkiye'de bibe erkdar. Hûn bi giştî helwesta Ümit Özdağ li siyaseta Kurd, li partiyên Kurdî hûn çawa dibînin we çawa çîrok?
Helwesta li ber çava ye, ne hewce ku em tişkî li ser helwesta wê şexsê ku em behs dikin, em naxwazim navê jî bêjim. Hewce nake. Baş. Var mı başka arkadaşlar? Peki. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrar e, bu kararın e, milletimize, memleketimize hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Sizlere de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.